Kafeste akıllı yemlik daha iyi oluyor. Akıllı yemliğin altında posa yeri olduğu için hayvanlar diğer yemliklerde, ufak gösterebileceğim yemlik, yani ufak yemliklerde, şuraya takılan yemliklerde siz içinde yem var sanıyorsunuz. Ama o yediği posayı içine döktüğü için o biraz sıkıntılı oluyor. Ama bu akıllı yemlikler iyi oluyor. Akabinde suluklarımız. İki tane tüneğimiz kafi. Normalde eşleştirilmek üzere olan kuşlarda bir tünek, büyük tünek olması yeterli oluyor. Yoksa iki tünek normal yumurtlayan ve yavrulayan kuşlarda yeterli. Kaka taşımız olması lazım. Akabinde bir de kursak kumu dediğimiz. Onun amacı da hayvanlarda mide olmadığı için, kursak olduğu için orada sindirimi kolaylaştırmak amaçlı.